Havası da bassın. Parmağına bir at nalı gibi bir yüzük takmış da buraya göstermeye gelmiş. He. Yüzük.
Hiç yüzüğüm yoktu da onu göstermeye geleceğim sana.
Niye geldin? Kızım ağzında dişin yok, parmağında yüzüğün var. O nasıl iş oluyor ben anlamadım.
Oraya altın diş yaptıracağım. O yüzden yaptırmıyorum. YouTube'un parasını bekliyorum.
He, YouTube'un parası, YouTube sana para dağıtacak.
Daha zarfını bekliyorum.
Evde oturana para vermiyor YouTube.
Zarf gelince çekeceğim paraları.
He.
Tığım bile altın benim bak.
Esa kız. He kız altın kız.
Örgüyü bile altın tığıyla yapıyorum.
Kız sen ne diyorsun? Allah'ını seversen. Allah.
Halis Bey'im aldı bunu bana.
Ben onu sakın şeylere falan bırakma. Ben onu alırım da parmağıma takarım da bir hava atar da gelirim ha.
Evlilik yıl dönümü hediyesi. Ben öyle ortaya bırakacak kadar deli miyim onu ya?
Bilmem ben.
Yok canım ama çok güzel. Tığımla da çok uyumlu.
Ne olacak? Parmağında yüzüğün var ama dişlerin yok.
Yaptıracağım. Altın diş yaptıracağım buraya.
Ama benim yüzüğüm yok ama dişlerim var ağzımda.
Gülünce parlasın böyle yıldız gibi.
O ne olacak?
He?
Benim benim dişlerim yok ama ay yüzüğüm yok ama dişlerim var. Ben de şaşırttın ya.
Olsun, ben de altın diş yaptıracağım. Daha kaliteli olacak seninkinden. Para edecek en azından.
Ne diyorsun? Allah'ını seversen yapma ya.
En azından ölünce diş almak için mezarımı kazar da iki dünyaya bakarım kazarlar.
<laughs> Bu ne kadar salak.
Altın diş olursa ağzımda.
Ha, dünyaya ne sen gemiklerin kalacak toprakta, gemik mi bakacak dünyaya?
<laughs> Hayır, öldüğüm zaman altın diş var diye tekrar kazarlar ya mezara hırsızlar.
He he canım tabi doğru söylüyorsun.
Ben de iki dünyaya bakarım bunlar sökerken dişi.
Benim paspasım nasıl oluyor? Benim battaniyem nasıl oluyor? Allah'ım battaniyeye doyamadım ya kız ben.
Benimki daha güzel.
Ama ben parça iplikleri değerlendiriyorum. Sen biliyor musun?
Bu da güzel.
Bakar mısın? Ne kadar güzel. Ben örüyorum bunu arkadaşlar.
Kendine de hava attı parça ipleri.
<laughs> Parça ipliklerden örüyorum bunu.
<laughs>
Bakın ne güzel oluyor değil mi?
Çok güzel oldu.
Allah harika harika. Seninki ne? Rengi bile yok. Iş. Hadi.
Hı hı.
Hadi kapatalım arkadaşlar. Şunu bir bu laf daha çakmadan vedalaşalım. Allah'a ısmarladık.